İbrahim Aleyhisselam'ın görmüş olduğu rüyayı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin görmüş olduğu rüyaları ve rüya kırk altı, peygamberliğin kırk altı cüzünden bir cüzdür diyor. Öyle zaman gelecek ki ümmetimin salihleri gördüğü rüyalar hakikat olacak diyor. Rüya hakkında yirmi yirmi beş tane kadar hadis-i şerif var. Burada söyleyenlere söylersiniz. Hem ayette sabittir hem de Peygamber Efendimizin sözleriyle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri sabah namazından sonra cenazesi olan var mı? Yok ya Resulullah. Hastası olan varsa ziyarete gidelim. Yok ya Resulullah. Rüya gören varsa söylesin. Ve onlar da başlardı rüyalarını söylemeye. Kendisi de anlatırdı rüyasını. E böyle niye şey yapıyorlar, rüya yapıyorlar, aslı yoktur falan. Kendi gördüğünü başkasına söylüyor. Gören gördüm demez, bilen bildim demez. Bunlar safsatadır. Eğer öyle olmuş olsaydı kafirler sordukça Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine ayeti kerime geldi, mucize oldu. Sahabeler sordukça hadis zuhur etti. Ve evliyalar kendi hallerini anlattılar. Bütün tasavvuf kitabına bakın, insanlara bakın, hayatlarını anlattılar ki başkası da o hayata ortak olsun, o hayatta devam etsin. Allah bizi son nefesimize kadar zakirlerden eylesin. Allah rızası için El Fatiha.
Amin.